Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Başka bir arzunuz var mı?
Hayır bu kadar, sağ olun.
Afiyet olsun.
Hah, günaydın. Tam zamanında kalktın. Kahvaltı şimdi geldi.
Sen burada ne arıyorsun? Burası benim odam değil mi?
Evet, senin odan.
Öyleyse senin burada ne işin var? Yoksa beni sen mi yatırdın?
Evet.
Bir de pişkin pişkin evet diyorsun.
Ee ne diyeyim? Doğrusu bu. Üstün başın sırılsıklamdı. Bıraksam zatürre olacaktın.
<laughs> Delirmek üzereyim galiba. Elbiselerim nerede?
Banyoda, kalorifere astım.
Ne olur bu bir rüya olsun ya.
Akşam öyle demiyordun ama.
Gece burada mı kaldın yoksa?
Evet, o saatte odayı nereden bulacağım?
Ne oldu peki?
Nasıl oldu?
Yani nerede yattın?
Şuraya bir yere kıvrıldım. Gariban adamız ya. Hı.
Bu nasıl bir şey ya? Sanki artık hiçbir şey benim elimde değil. Seni bir daha ömrüm boyunca görmek istemediğimi söylemiştim değil mi? Ben senden kurtulamayacak mıyım?
Bu senin elinde. İstersen olur. Da belki kurtulmak istemiyorsundur. Ne oldu, bir sorun mu var?
Akü bitmiş.
Farlar açık kalmış, sabah fark ettik.
Ne zaman acelem olsa mutlaka bir terslik çıkar.
Hadi gel seni bırakayım.
Buralarda taksi bulabilir miyim?
Telefonla çağırabilirim ama gelmesi zaman alır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.